Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla şimdi karşınızda arkadaşlar. Emanet dizisinden gelen yeni görüntüleri topladık ve sizler için özel video hazırladık. Videolarımızı beğeniyorsanızsa kanalımızı takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Emanet dizisinde muhteşem düğün görüntüleri oldu arkadaşlar. Herkesi romantik danslarıyla hayran bırakan Yaman ve Seher'in en güzel romantik fotoğraflarını topladık. Sizler için sunuyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. İyi seyirler, hoşça kalın.